Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, böyle gördüğünüz gibi örgü yelek yaptım. Ee, yapılışı gayet kolay. Orta kalınlıkta bir bebe yünü kullandım. Biraz bir tık daha ince olabilir orta kalınlıktan. üç numarada şiş kullandım arkadaşlar. Ee, böyle gördüğünüz gibi yaka ve etek ucu kısmında haroşa örgülerden oluşuyor. Ve şurada da ilik düğme payı olarak da e, haroşa örgüsü var. İnşallah beğenirsiniz. Beğenirseniz eğer beğendim butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Ee, değerli desteklerinizi bekliyorum. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Ee, hemen yanında çıkan zil butonunda tümünü işaretlerseniz e, her bildirimden anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çok kullanışlı. Şöyle uçlarında pompon görüntüsü var bağcıklarının. Evet, bu şekilde kolayca giyilebiliyor. Evet, şimdi anlatımına geçebilirim. Bismillah diyerek başlıyorum. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz ilmek attım ben. yirmi sekiz ilmekle başlıyoruz. Bir sıra düz örelim. Evet, bu şekilde bir sıra tamamen düz örelim. Bir sıra tamamen düz ördüm. Örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Evet, yine bir sıra tamamen düz örüyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir sıra tamamen düz öreceğim. Evet arkadaşlar, bir sıra tamamen düz ördüm. Ee, şimdi bu sırada arttırmaları var. Böyle yanlara doğru biraz genişlemesi gerekiyor çünkü örgümüzün. Ee, bu sırada arttırmalarını yapacağız. Evet, ilk ilmeğimi örmeden alıyorum her zamanki gibi. Örseniz de olur, yani örmeden alsanız da olur. Her iki türlü de olur. Evet, ilk ilmeği örmeden aldığım için bunu bir sayıyorum. iki, üç ilmek düz ördüm. Şimdi bir doluyorum, arttırma yapıyorum gördüğünüz gibi. Evet, düz örgüyle devam ediyorum. iki ilmek ördüm. Yine bir doluyorum. Evet, iki ilmek örüyorum. Bir doluyorum. iki ilmek örüp bir doluyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar böyle gideceğim.
Evet arkadaşlar, son kez doluyorum. Şimdi üç ilmeğim arttı. Onları da düz örüyorum. Başka bir arttırma yapmıyorum. Örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Evet, yine düz örgüyle öreceğim. Arkadaşlar, e, ilk ilmeğimi yine örmeden alıyorum. Evet, düz örgüyle örüyorum. Evet, haroşa örgümüzün oluşması için. Bakın burada e, arttırma yaptığım ilmek var. E, bakın böyle ilmeğin içinden normal ilmek örer gibi bu şekilde alıyoruz. Evet, böyle yaptığımız için bir, bir ajur oluşmuyor burada. Ben oluşmasını istemedim. Yani orada bir arttırma olduğu gözüksün istemediğim için bu şekilde yapıyorum. Arkadaşlar düz örgüyle devam ediyorum. Evet, aynı şekilde arttırdığım ilmeklerimi örerek alıyorum. Evet, sıranın sonuna kadar bu şekilde gideceğim. Sıranın sonuna kadar ördüm arkadaşlar. Böylece dördüncü sırayı da tamamlamış oldum. Dört sıra örmüş oldum. Evet, e, haroşa örgüme devam ediyorum. Yine çevirip bir sıra düz öreceğim. Evet, böyle gördüğünüz gibi sıranın sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan düz öreceğim. Sıranın sonuna kadar yine düz örgüyle ördüm, tamamladım. Ee, şimdi altıncı sıraya başlıyorum arkadaşlar. Evet, altıncı sıraya başlıyorum arkadaşlar. Yine düz örgüyle öreceğim. Evet, böyle sıranın sonuna kadar tamamen düz örgüyle öreceğim yine. E, bu da yeleğimin e, haroşa kısmının son sırası olacak. Bundan sonra düz örgüye geçeceğiz. Evet, sıranın sonuna kadar yine ördüm düz örgüyle. E, şimdi yedinci sıraya başlayacağım arkadaşlar. Bu sırada e, yeleğimizin şu kol kesimleri var. Yani kol evini yapacağız. Burada ilmeklerini e, keserek. Evet, e, burada ayrıca e, şuradaki ilik düğme payı gibi e, gözükmesi için üç ilmekten e, haroşa örgümüz devam edecek. Yani şu, şunu devam ettiriyorum sadece üç ilmek olarak. E, diğer kısımlar gördüğünüz gibi düz örgü olacak. Burada da var bakın. Böyle tamamen düz. Sadece bu e, kenarlarda ilik düğme payı gibi gözükmesi için e, üçer ilmek e, haroşa devam edecek. Evet arkadaşlar, yedinci sıraya başlıyorum. Dediğim gibi devam edeceğim. üç ilmek haroşamı devam ettireceğim buradaki. Şimdi düz örgüyle devam ediyorum arkadaşlar. sekiz ilmek olacak tamamı.
Yani şuradan itibaren, yani en başından itibaren sekiz ilmek örmüş olacağım. üç, altı, yedi ilmek örmüşüm gördüğünüz gibi. sekizincisini de örüyorum. Evet, şimdi altı ilmek eksilteceğim arkadaşlar. İkişer ikişer alıyorum. Bu birincisi oldu. Yine ikili alıyorum. Bu da iki ilmek oldu. Evet, yine ikili alıyorum. üç ilmek oldu. Evet, dört, beş ve altıncısını da alıyorum. Evet, altı ilmek eksiltmiş oldum. Şimdi e, bunu ördüğüm için tekrar bu tarafa aktardım. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, diğer kolu da aynı şekilde altı ilmek eksilteceğim. O yüzden saymam gerekiyor. Hemen bu taraftan sayıyorum. Buradan sekiz ilmek örmüştüm. Yine buradan sekiz ilmek kalacak şekilde sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz ilmek kalacak. altı ilmeği de eksilteceğim. altı ilmek daha sayıyorum. iki, dört, altı. Bunları da eksilteceğim, yani şu altı ilmeği de. O yüzden bu altıya kadar, şu altı ilmeğe kadar örmeye devam ediyorum. iki ilmeğim kalmış zaten, onları da öreyim hemen. Evet. Şimdi altı ilmek eksiltebilirim. bir, iki, üç, dört, beş, evet, ve sonuncusu da altı ilmek eksiltmiş oldum. Evet, kalan sekiz ilmeğimi öreceğim. Birincisini ördüm. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Arkadaşlar şu arada kaç ilmek ördüğümü de merak eden olur diye sayıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki ilmek var. Şu arada iki kol evinin arasında on iki ilmek var. Evet, buralarda da sekizer ilmek var. Evet, ilmek sayımız bu şekilde. Evet, şuradaki üç ilmeğimi yine haroşasını devam ettiriyorum. bir, iki, üç ilmek haroşa kısmı oluyor. Evet arkadaşlar, ters örgüyle öreceğim çünkü arka yüzündeyim. bir, iki, şu altı ilmek kestiğim yere kadar ters örgüyle örüyorum arkadaşlar. Sayısı önemli değil. Ee, buraya kadar geldim. Şimdi e, buraya dört ilmek ekleyeceğim. Şöyle bir, iki kez doluyorum. Gördüğünüz gibi şöyle alıyorum ipi. Şöyle bir, iki tur döndürdükten sonra buraya ilmek olarak ekliyorum.
Evet, gördüğünüz gibi bir ilmeğim oldu. Tekrar alıp bir tur döndürüyorum. Tekrar bir tur daha döndürdükten sonra buraya ilave ediyorum arkadaşlar. İki ilmeğim oldu. Evet, dört tane olacak demiştim. üç. Evet, dört ilmeğim oldu. Şimdi devam ediyorum tekrardan arkadaşlar. Ters örgüyle devam ediyorum. Evet, arka yüzünde olduğum için ters örgüyle devam ediyorum. Evet, diğer kol evine kadar örüyorum. Bakın geldim. Yine dört ilmek ilave ediyorum. Evet, dördüncü ilmeğimi de ekledikten sonra ters örgüyle örmeye devam ediyorum. Evet, üç ilmeğim kaldı. Bunları da haroşa örgü olması için düz örgüyle örüyorum. Evet arkadaşlar, bu sırayı da tamamladık. sekizinci sırayı da örmüş olduk. Şimdi devam ediyorum tekrardan. Evet arkadaşlar, bakın eklediğim ilmeklere geldim. dört ilmek eklemiştim. Onları da normal ilmek örer gibi örüyorum. Normal ilmek olarak örüyorum arkadaşlar. Evet. Düz örgüyle devam ediyorum. Evet, diğer kol evine geldim. Buradaki dört ilmeğimi de örüyorum. Eklediğim ilmekleri düz örgüyle örüyorum.
Evet. Şimdi kalan ilmeklerimi düz örgüyle örüp sırayı tamamlıyorum. Evet, bu haroşa kısmında da gördüğünüz gibi ön yüzünde olduğum için düz örgüyle örüyorum. Hiç ters örgü yok. Evet arkadaşlar, bundan sonra aynı şekilde devam edeceğim. E, çünkü burada hiçbir işlem yok. Şöyle göstereceğim. Bakın gördüğünüz gibi şimdi ben buradayım. E, şuradayım yani ben. E, bunun üzerine şimdi on dört sırayı tamamlayacağım. E, on iki sıra daha öreceğim yani. E, buraya kadar, yani şu kısma kadar, haroşanın başladığı kısma kadar tamamen aynı şekilde örelim. Buradaki üç ilmek haroşasını da unutmayalım. Bunu da devam ettirelim. Evet, bu şekilde başka hiçbir işlem yok gördüğünüz gibi. on iki sıra daha örelim. on dörde tamamlayalım. Devam edeceğim. Evet arkadaşlar, on dört sıra düz örgüsünü tamamladım. Şuradan itibaren sayabilirsiniz. Şu e, haroşanın bittiği yerden itibaren. Buradan buraya kadar on dört sıra olacak tamamı. Bunu dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz yeleğin boyunu. E, sayıya bağlı kalmaksızın on altı on sekiz de yapabilirsiniz ya da daha kısa da yapabilirsiniz. Ben bu boyda olmasını istediğim için on dört sıra yaptım arkadaşlar. Şimdi haroşa örgüsüne başlıyorum. Evet, yine ön yüzünde olduğum için düz örgüyle örüyorum. Evet arkadaşlar, sıranın sonuna kadar böyle düz örgüyle öreceğim. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Örgümü arka yüzüne çeviriyorum. Ee, arka yüzünde de yine düz örgüyle öreceğim. Aynı şu üst kısımda yapmış olduğum gibi, yaka kısmında yapmış olduğum gibi yani. Ee, burayı da düz örgüyle öreceğim. Bir haroşa örgüsü oluşması için. Ee, bunu da yine altı sıra yapacağım arkadaşlar. Evet, bu şekilde düz öreceğim. Her çevirdiğimde düz öreceğim arkadaşlar. Hiç ters örgüsü yok. Ee, bunu dediğim gibi altı sıra yapacağım. Evet, şimdi gördüğünüz gibi birinci sırasını yaptım. altı sırayı tamamlayıp devam edeceğim. altı sırayı tamamladım. Gördüğünüz gibi haroşa örgüsü oldu, tamamlandı. üç diş oluyor. altı sıra üç diş oluyor gördüğünüz gibi. Ee, şimdi arka yüzüne çeviriyorum örgümü. Örgümün arka yüzündeyim yani. Burada arkadaşlar ikişer ikişer alarak kes, e, ilmekleri kesip bitireceğim. Gördüğünüz gibi ipimi arkaya attım. Düz örgüyle alıyorum. Evet. Bu şekilde ikişer ikişer alıyorum ilmeklerimi bitirene kadar.
Evet. Böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, e, sonuna kadar geldim. Gördüğünüz gibi üç ilmeğim kaldı. E, bu üçünü de bir alacağım ki şöyle dışarıya doğru bir sivrilik olmasın. Böyle düz bir şekilde bitirelim diye üçünü bir alıyorum. Arkadaşlar böyle geniş uçlu bir tığ yardımıyla şöyle ilmeklerin altından geçirerek arka yüzünde bu şekilde ipimi gizliyorum. Evet. Fazlasını kesebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi şu uçlarındaki e, evet şimdi şu bağcıklarını yapacağız. Evet, kedimiz de geldi. Evet arkadaşlar, şimdi şu e, bağcıklarını yapacağız zincir çekerek. Buradan ip ekliyorum. Bu ucunda zaten var, bunu kullanacağım. Şu diğer ucunu göstereceğim size. Evet, buradan ipi ekliyorum. Gördüğünüz gibi en uçtan şöyle bir ilmek çıkartıyorum. Şöyle e, ipin e, ters yüzünde kalacak şekilde ipi bu şekilde aldım. Evet arkadaşlar, zincir çekiyorum gördüğünüz gibi. Şöyle ilk zincirimi sıkı sıkı yapıyorum. Evet, yeterli boyutta olana kadar şöyle gevşek bir şekilde zincirleri yapalım. Evet, birazcık daha. Evet, şöyle birazcık yeleğin e, şu uç kısmından geçecek kadar yapalım. Sonra şöyle geriye doğru birkaç halka atlayıp şöyle batalım şu şekilde. Evet. Birkaç tane de sık iğne yapabiliriz. Arkadaşlar şöyle şöyle pompon görüntüsü olması için. Evet, bu kadar yeterli. Evet arkadaşlar, iki bağcığını da yaptım, tamamladım. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğendim butonuna tıklamayı lütfen ihmal etmeyin. Ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada da bir sayfam var. Değerli yorumlarınızı merakla bekliyorum. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum.